Atom Bilişim ekranlarından herkese merhaba. Bugün performans ve özellikleriyle göz dolduran Dragos DragMod Z yedi yüz doksan M anakartı inceliyoruz. İlk olarak doksan altı gigabayt D D R beş sekiz bin megahertz'e kadar RAM desteği sunuyor. iki adet P C I Express dört sıfır, iki adet P C I Express üç sıfır, N V M E S S D yuvası ile depolama alanınızı kolayca arttırabilirsiniz. Ayrıca N V M E S S D slotlarında yer alan soğutucular sayesinde ısınma sorunu da yaşamazsınız. iki adet P C I Express dört sıfır X on altı ekran kartı slotu da mevcut. Anakart üzerinde yer alan MOSFET soğutucuları yüksek performans altında bile stabil çalışmanızı sağlıyor. Girişlere gelecek olursak bir adet H D M I, bir adet DisplayPort, üç adet U S B üç nokta iki, iki adet U S B üç sıfır ve bir adet Type-C, bir adet optik ses çıkışı ile geniş bağlantı seçenekleri sunuyor. Ayrıca sisteminizi kolayca sıfırlamanızı sağlayacak Clear C M O S tuşu da burada. Dragos DragMod Z yedi yüz doksan M yüksek hız, etkin soğutma ve geniş bağlantı seçenekleriyle oyun ve iş bilgisayarı için ideal bir anakart. Videomuzu beğenmeyi, Atom Bilişim'i takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.